Evet, bugün Çınar'la puzzle tamamlama yapıyoruz. Puzzle yaptırmaya önce tamamını bozup yaptırmaya başlamıyoruz. Şu anda 4 parça ile başladık. Daha doğrusu 5. parçayı taktıktan sonra 4 parçası kalmış olacak. Anlatıyoruz, mantığını kavratmaya çalışıyoruz. Mesela şurada ters duran bir kafa var. Bu buraya mı Çınar? Evet, onu doğru taktın. Ama o yanlış değil mi? Onu al. Hayır, onu değil, bak bunu al. Bu yanlış taktın bunu. Onu tak oraya tekrar. Çevirmelisin onu. O ağacı oraya takar mısın tekrar? Bak bu ağacın yarısı senin elinde. Heh. O ağacı tamamla. Tamam. Bu çerçeveyi tamamla. Diğer parçalara bak. Diğer parçalara bak. Çınar. Bak orada 2 tane daha parça var. Bir yandan sakız çiğnemeye devam ediyor. Onu bana verir misin? Hayır, o elindekini bana verir misin? Heh. Buraya takacaksın onları da. Puzzle'ımın bir parçasını çocuklar kaybetmişler. Bakayım oldu mu? Çınar'ın puzzle'la seansımızla tanışması böyle. Daha sonra nasıl hızlı hızlı bulup taktığını da göstereceğim. Mantığını anlattım aslında. Bak bu ayakların yarısı burada. Yarısı da o resimlerden birinde olacak. Aferin sana. Bak çok güzel taktın. O da keçinin kafası.
Ne?
Onu çevir. Çevir onu Çınar.
Tam destek olacaktım. Aferin sana. Çok güzel taktın. Şimdi ben şurayı sökeceğim, tamam mı? Şöyle yapalım. Hadi bakalım tak. Şimdi puzzle'da ilk deneyimlemede böyle iki parça eksiltiyoruz. Üç parça eksiltiyoruz. Çocuğun durumuna göre işte biz Çınar'la 4-5 parça eksiltmeyle başladık. Önce kenarları yerleştir istersen Çınar. Bak kenarlar var ya. Bak şuralar kenar. Bu kenarlar şöyle şuralara gelecek. Daha sonra puzzle'ın tamamını da bozabilirsiniz 42 parçanın ama önce bir mantığını anlaması lazım. Ama bu bunun devamı mı? Bu resim bu resmin devamı değil ki.
Bu değil mi?
O köşe aşağıya inecek. Köşeye. Bak buraya köşe. Evet, çok güzel. Orada bir kova varmış. Kovada su olacakmış. Kovayı tamamla Çınar. Şuradan bakarak kova resmini tamamla.
Bu mu?
Hı hı. Bu tarafa koyacaksın onu. Bak onu buraya koyacaksın. Kenar bu tarafa gelecek. Hayır. Düz olan yer buraya gelecek. Bak onun bu tarafı dümdüz. Bak burası dümdüz Çınar.
Bu mu?
Burası dümdüz.
Evet.
Bu nereye gelecek? Bu tarafa gelecek. Hayır.
Nereye?
Buraya gelecek. Güzelce koyarsan olacak. Hı. İşte bu kadar. Aferin sana.
Bu?
Hayır, o ortaya koyulacak.
Buraya mı?
Orta. Orası değil.
Buraya. Nereye?
Buraya da değil. Bekle. Bak bu da bir kenar. Bak burası da düz. Görüyor musun? Dümdüz. Hiç boşluk yok. Hiç böyle çıkıntı da yok. O zaman bu da aşağıya gelecek. En aşağıya, kenara. Al bakalım bunu. Önce kenarları dizme mantığını alsın. Sonra ortaya çizme mantığını zaten yavaş yavaş alacak. Resmi tamamladıkça öğrenecek. Aferin sana. Çok güzel yaptın. Şimdi ben burayı söküyorum Çınar.
Şöyle yapalım. Hı. Hadi bakalım.
Bu değil mi? Bu mu?
Evet, o oraya gelecek. Ama o hayvanın kafası yukarı mı bakar, aşağıya mı?
Böyle mi?
Evet, aşağıya bakması lazım. Heh. Bakayım. Çevirmen gerekiyor onu. Heh, öyle takacak. Bir daha çevir. Tamam, dur. Çok çevirdin <laughs> Çınar, aynı yere geri geliyorsun. Yan çevir, yan çevir. Yan. Tamam. Dur. Heh, şimdi tak. Öyle tak. Bakayım. Hayır. Yan çevir. Dur.
Yeter mi?
Çok çeviriyorsun. Sadece bir kere yan çevir. Şimdi tak onu. Yan çevir. Çevirdim. Tak. Çınar. Bak böyle. Yan çevir. Böyle takacaksın.
Alayım elini.
Ama öyle çevirdiğinde yanlış oluyor işte. Bak bunu böyle tutacaksın. Heh. Bunu böyle kaldır, buraya koy. Hı hı. Heh, tut öyle.
Yan mı senin?
Çınar.
Yan mı?
Böyle tutup oraya koyacaksın.
Bu ne?
Çevirmen gerekiyor onu. Dur. Biz şimdi videoyu kapatıp yan çevirmeye çalışacağız. Çevir, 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 dur diyeceğim. Onun durmasını isteyeceğim. Çevir, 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 dur. Çünkü yan çevir dediğimde 360 derece çeviriyor ve gene aynı pozisyona getiriyor.
Böyle mi?
Gene aynı. Ya öyle çeviriyor ya böyle çeviriyor. Neyse. İnşallah en kısa zamanda Çınar'la çok daha fazla parçalı puzzle'ları bozup yaptığımız videoları atmak dileğiyle. Görüşürüz.